Ben skinsiz deyince bir şey
Yakalıyorsun ha bazen bazı şeyleri tabi.
Phineas ve Ferb.
Phineas ve Ferb.
Biz bunu yaptık mı?
Bunlar deney yapanlar.
Galiba.
Yok, bunu yapmadık biz.
Oyster.
Yaptık bence.
Pokemon.
Pokemon çok iyi ya.
Pokemon 1 abi.
Sağdaki.
Afacan Deniz.
Ejderhalar.
Afacan.
Aa ejderhalar.
Oğlum sizin yaşınız yetmiyor Afacan Deniz.
Sizin yaşınız yetmiyor.
Ultimate Spider-Man.
Tamam yaşlı abi. Tamam. Sakin.
Taş devri. Ananı sikim ne güzel şeyler varmış lan eskiden.
The Crab
Krem Pikizler çok iyiydi ya.
Ne?
Beni bu daha iyiydi. Götümü
Can. Kim ya bunlar?
Bunlar
Hayır,
Sen seç, sen solu seçersin diye diyorum.
Sağdakinin anasını sikeyim.
<laughs> Gay.
Bak gitti sonra seçti.
Ben
Ben
Ben demedim.
Bunları bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama bunları.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Marsupilami.
Mars.
Plami. Aa.
Uba.
Meten.
Uba.
Yo ben o kötü.
Ekmek kafalı cyber.
Arkadaşları ister misin?
Ed Ed Eddie.
Et ve dedi.
Ben Ed Eddie'yi baştan izleyeceğim. Şu an bak dur bir dakika, Cyber'ın oyuncakları kanal nerede?
Power
Ne, yapılmayacaklar yalan listesi.
Eddie. Suscan.
Ben sana direkt linkini atayım, izlemedik.
Ondan sonra ne yapacaktım başka? Bir şey daha yapacaktım.
Cyber'ın prezeleri yapsanız o kanalın.
Bir şey daha yapacaktım. Ne yapacaktım?
Tabiyle skinsiz.
Ha, Black Mirror.
Tayla skinisi de izleyip sonra birbirinize kayacaksınız.
Hayır, kanka, yazma, gözünü
Onu da yaz.
Ghostbuster.
Romantik müzik falan çıkar.
Vikingler.
Tamam abi. Viking sensin evet.
Denize
Bu kız mıydı ya?
Johnny Bravo.
Ben bu sağdakinin
Johnny Bravo.
Johnny.
anasını avradını sikeyim. Ne zaman mutlulukla çizgi film izliyor olsam bir anda bunun jeneriği başlıyordu. Beni sanki sikiyorlardı ya.
Shrek dizi.
Anne.
Aa,
Jetgiller.
Jetgiller.
Nasıl Cedric değil ya?
Cedric'ti benim için.
Jetgiller. İnek ve tavuk.
Ben Batman'im he sağdaki.
Aynen.
Richie Rich kanka benim idol ya. Ya bu. Peter Pan.
Aa, Danny Phantom da güzeldi lan.
Ben
Oğlum, ben sanki çözmüştüm.
Panter.
Bir daha önceden de demiştim bu benim şeyim diye, idolüm diye.
Parti hayvanları.
Bu farklı bir şey. Bu Cartoon Network.
Kafam karıştı kanka.
Teletabiler.
<laughs> Teletabiler.
<laughs> Teddy sevmez onu.
South Park. South Park'ta izleyeceğim.
Heh, yalan bir tane daha.
Yaz yaz.
Müfettiş Gadget. Uf.
Müfettiş Gece.
Güzeldi.
Yani Mitoz'da.
Mehmet Lan Müfettiş Gadget'e.
He?
Bilmiyorum ama bunu seçtim.
Anime galiba abi o.
Bu ne ya?
Köstebek gilli.
Gay.
Bilmiyorum ki oğlum, hayır, şunları random seçiyorum.
Tamam ama Gays tarafını seçiyorsun.
Aa, Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa'nın dergiden CD'leri geliyordu, izliyordum.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Aladdin.
Motherfucker.
La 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 la. Arkadaşım maymun kanka.
Nasıl olmaz ya?
Bunu da izleyeceğim.
Bugs Bunny falan filan.
Arkadaşım maymun.
30 tane var.
Bunlar ne ya?
Bilmiyorum ki. Zorro.
Uf, Zorro'nun filmini ne izliyordum be.
Bu adama hayrandım ya.
Bunları da bilmiyorum. Teddy'yi seçeyim.
Teddy'ye benziyor lan harbi.
DuckTales.
Sağdaki anime, soldaki.
Jack Baba. Bunlar bana sürekli soru soruyordu. Doğru hatırlıyorum değil mi? Beyblade kanka.
Ama Şirinler.
Ama Beyblade'deki Olsun, ben normal Beyblade olarak seçtim.
Beyblade ya.
Lan Beyblade'deki Kai büyüktür ol.
Of.
Samurai Jack.
Finali çok iyi.
Samurai Jack.
Ya onu da yazdı.
Ben de.
Bunlar kim kanka? Bunlar kim kanka?
Çakma Pokemon mu soldaki?
Aynen.
Vallahi öyle. Keloğlan.
Keloğlan.
Heathcliff'i Kafadar Ayılar çok iyiydi.
Bende yok o.
Angelo'nun kuralları bayağı iyi bu arada.
Sağ sağ.
Oğlum bunlar bende yok.
Evet,
Tayfa.
Ya biliyorum da ben hiç izlemedim.
Sağdaki haylaz ya, şaka maka yapıyor.
Çok iyi.
Bende yok.
My Little
Bunlar... Baba Mega 6'lere ne zaman gelecek?
Ya.
Başka bir şey izleseydin amına koyayım.
İzlemiş, Çözmüş.
Bu arada ikisi de on numara çizgi filmler ama sonu seçerdim.
Lan random geliyor. İkisi de çok iyi de. Ananı sikeyim oğlum. Bir ton çizgi film arasından söylediğimde Mega 6'lerin gelmesi. Lan random geliyor bunlar.
Finale götürmezsen zaten
Rex.
Generator Rex kanka.
Ne? Ha,
Jesus. Jesus ne ya?
Jesus.
Rahat koltuk.
Bu abla bacağını açıyor diye.
Roadrunner, Roadrunner. Mimim. Mimim.
Me.
Eray'ı seçelim hadi. Mickey Fare'nin kulüp evi kanka. Net. Ya sen aman koyayım fakiri izleyemiyordun, sus.
Evet, izleyemedim. TRT'de çıkmıyorsa izleyemiyordum.
Bunları bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yeni galiba onlar.
Soldaki bir tanıdık geliyor.
Bana da.
Aa,
Bir tane Benten seçtik.
Garfield.
Benten.
Bir tane Benten seçtik.
Hayır.
Ne?
Lan kim kanka?
Aa, 9. sınıf Ninja çok iyi.
Kim Possible nerede?
Gelecek şimdi dur.
Bernard.
Kim Possible gelmedi galiba.
Çünkü en uzun olanı seçmedi kardeşim.
Powerpuff.
128'lik seçti.
Pingu kanka.
Pingu, Pingu değil de.
Evet, diş gece.
Gece yaratar.
Bize Pingu ile İngilizce öğretiyorlardı şeyde.
Tsubasa.
Tsubasa.
Birinci sınıftayken Pingu'nun animasyonlarıyla İngilizce öğreniyorduk.
<laughs> Gayliğin oradan başlamış.
Gay. Gay. Net gay.
Generator Rex. Ne olduğunu bilmiyorum. İsmi tanıdık geliyor sadece. Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Kolunu robot mobot yapıyordu ya bir şeyler.
Hiç hatırlamıyorum.
Aynen.
Ama izlediğimi biliyorum.
Spider-Man.
Yani.
Powerpuff Girls ya.
Tamam gaysin.
Teletubby.
Teletubbiler.
Orijinal Beyblade olsa belki ama.
Evet.
Ben Ten hiç izlemedim desem.
Siktir git yalancı.
Nasıl ya?
Ya yürü git şuradan ya.
Tamam.
Vallahi izlemedim.
Ya siktir git. Hediyeyi seçelim.
Ha, yürü git.
İlla ki bir bölüm izlemişsin.
Evet. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı. Pegasus'lara.
Sen mesela
Megasit'lere.
Rahat. Mimim. Maha.
<laughs>
<laughs> Az daha gay diyordum.
Annem.
Beans
Bin
Aynen.
Sağdaki tabi.
Peter Pan. Aa, Peter Pan ya
Pembe Panter.
Ya.
bende.
Pembe Panter'de bence.
Aladdin. Taş Devri. Jetgiller.
Jetgiller.
Lan ne yaşlıymışım ya.
Hızlı
Teletabilerden korkardım halen de. Ben de o Teletabiler'deki süpürgeden korkuyordum. Parti hayvanları. Bu parti hayvanlarıyla ilgili de bir anım var. Onu da açayım mı?
Mr. Bombastic.
Aç. İzin verdim hadi.
Ben bilmiyorum onun ne olduğunu.
Arda bildi.
Çok iyi ya, ben bunu arada hala bilmiyorum.
Shaggy. Kendine.
<laughs> Doğru bildi. Sünger Bob.
Ya Teenage ya.
Teenage Mutant Ninja Turtle. <coughs> Rahat koltuk. Arkadaşım maymun. Evet dostum benim maymun. Hadi bravo. Aa, Camp Plaza da yok.
Evet.
Ya onlar muhtemelen vardır. Sen az olanı seçtin.
128.
Heathcliff. Richie Rich.
Flapjack yok.
Aa, evet.
Flapjack yok. Ben Flapjack'i baştan izledim geçen. Ed, Edd n Eddy. Cramp ikizler.
İki farenin kulüp evi.
Ne ya?
Marsı.
Çok iyiydi ya.
Marsupilami.
Evet.
Vay ya.
Zor. Lan ya. Kay. Kolay eşleşme geldi piçe.
Hayır.
Roadrunner kanka. Ben tek kim Mimi. Richie Rich.
Birinci belli ya.
Megas XLR.
Bu birinci bu ben.
Geldi bak birinci.
Jetgiller. Megas XLR izlediniz mi siz hiç?
Evet.
Ben.
Ben izledim, çok güzeldi.
Arkadaşım maymun. Ben de çok severim. Edene de dedi.
O sandviç işi var ya çok canımı çektiriyordu ya.
Samurai Jack.
Samurai Jack bence.
Samurai Jack bu arada.
Samurai Jack ya.
Ben Aku.
Sünger Bob.
Aslında Sünger Bob da güzel ya, bilmiyorum.
Sünger Bob'u ben beğenemiyorum.
Samuray.
Bilmiyorum, bana yanaşmıyor Sünger Bob.
Chat hangisi sizce?
Sünger Bob'un neyini seviyorsun mesela Berhim?
Ben chat'in Samuray diyeceğini düşünüyorum.
Kanka küçükken CNBC'yi açıyordum.
Eğlenceli, güzel.
Ben onu gördüğümde mutlu oluyordum, ne bileyim. O ufak yaratık vardı, hamburger tarifini çalmaya çalışıyordu yengeçten.
Bizim televizyonda
Plankton.
He.
Ben Samurai Jack. Chat. Ben ikisi de eşit ben. Eşitti ben. Newspaper. Zorro. En iyi dostum benim. Teenage Mutant Ninja Turtle.
Bunun bir oyunu vardı. Bir bilgisayarda iki kişi oynayabiliyordun, çok güzel.
Aladdin. Ben Disney'in köpeği olmuşum, fark ettiniz mi?
Amına koyayım.
Naranananam.
Disney varmış almış.
Johnny.
Ne olduğunu
Biraz
Powerpuff Girls.
bilmiyordum. Geçen sene öğrendim Türkiye'ye gelince.
Aa, Kay.
Teletabiler kayıp. Teletabiler.
<laughs>
Ben çok severdim Teletabileri. Bayağı çocukken hatırlıyorum. Ben.
Tinky Minky.
Marsupilami.
Nasıl plan? Mim mim. Phineas Ferb ya. Aladdin.
Ay.
Ben sanırım Marsupilami'yim ya.
Edene dedi. Geceleri çıkardı. Edene dedi. Oğlum eskiden siz bilmezsiniz. Yumurcak belirli bir saatte bitiyordu.
Evet.
Cartoon Network daha geç bitiyordu ama bitiyordu yine o da. Ve eski Cartoon Network mesela ilk çıktığında bayağı şey kanallardaydı ve mesela hiç reklam yoktu.
Elliot çıkıyordu. Koda'da.
Sürekli çizgi film vardı. Sıfır reklam.
Evet evet.
Bilmezsiniz o zamanları.
Hayır hayır öyle değil cibo.
TMT. Megas. Megas ya kanka.
Nasıl?
Megas ya.
Samuray.
Megas da ben dedim kesin Richie Rich seçer yani.
Powerpuff Girls.
Gay. Oğlan. Uba uba.
Arkadaşım maymun.
Maskar.
Oğlan 2.
Mega.
<clears throat> Megas. Çok zor. Phineas Ferb mi Aladdin ya. Edene dedi. Arkadaşım maymun.
Final geliyor.
Megas.
Mega.
Evet.
Arkadaşım maymun.
Maskar kazanmasın, hayır.
Nasıl ya?
Arkadaşım maskar.
Hayır.
Megas.
Megas. Benim en sevdiğim çizgi film Kim Possible bu arada.
Ya. Kraliçem ya.
Ben Kim Possible'la Megas'ın kalacağını tahmin ediyordum da gelmedi.
Kim Possible, Mega, ondan sonra ya benim sevdiklerimi söyleyeyim. Kim Possible, Megas, Arkadaşım Maymun, Camp Lazlo, Foster'ın Aile Dostlar Mekanı, Flapjack.
Flapjack.
O da çok iyiydi ya. Koda'da Afacanlar var mı sende?
Var, onu da çok severdim.
O da çok iyi.